Efendim?
Gelin ağam.
Ayşe, sen misin?
He ya benim gelin ağam.
Burada mısın sen?
Buradayım gelin ağam. Şimdi indim otobüsten.
Neredesin?
Bilmem ki gelin ağam. Harem dediler burası, ben de iniverdim.
Tamam, hiçbir yere kımıldama. Gelip alacağım seni.
Tamam gelin ağam.
Firuza, ne ettiler ne dediler de seni bu hala getirdiler. Boyları bosları devrilsin inşallah.
Sebep olanın boyu devrilsin. Oğlum bir olmuş o kansızla. Etimizden et koparıyor. Fabrikayı alanda, milleti parayla kandırıp kendi topraklarımızı alanda öz be öz kendi oğlumuz.
Deme öyle, olmaz öyle şey.
Ah, koca adam yalan mı söyleyecek?
İşin aslını bir Boran Ağa'dan öğrenelim Firuza.
Ben gittiğimde soracağımı sordum, cevabımı da aldım. Bunca zamandır elinin tetiğe gitme işinden belliydi. Artık onun keyfini bekleyecek değilim. Sen bana Sadık'ı bul, gelsin bir konuşalım. İstanbul'a yola düşsün, artık bitirsin bu işi.
Baş üstüne ağam. İyi sen de gel.
Şivankaya, şuradan bir bardak su uzat hele.
Ben hemen bir doktor alıp gelem.
İstemem.
He he, inat etme de doktor alıp gelsin. Sana bir hal olursa ben ne ederim Firuza?
Bir koşu alır gelirim he ağam.
Yok, istemem dedim ya. Hem bundan daha kötü ne hal olacak bana? Zaten yerin dibine girmişim. Toprağın altına girsem ne olur? Keşke öyleydim de bunları hiç işitmeyeydim. Bu zamana kadar şerefime bir laf ettirmedim. Şimdi sayesinde maskara oldum.
Etme Firuza, yüzün kireç gibi oldu.
Yüzüm batsın yerin dibine, duvarlar düşsün üstüme de altında kalayım. Koskoca aşireti bunca yıl yönettim de bir evlatlarıma sözümü geçiremedim. Kızım namusumu hiçe saydı. Kaçtı gitti. Oğlum dedim, güvendim. Emanetime ihanet etti. Hepsi beni sırtımdan vurdu kadın. Kendi kanım beni zehirliyor. Buna yürek nasıl dayanır?
Ah.
Aha bu bankamatikten burada var abi.
Ha, iyi oldu ya.
Ne olur ne olmaz üstümüzde para bulunsun değil mi?
Tabii tabii Celil abi.
De haydi.
Ayşe!
Gelin ağam.
İyi misin?
Seni sağ salim gördüm ya. Daha iyiyim şimdi.
Ayşe. Haline bak, kim yaptı sana bunu, abin mi?
Abim vurmuş. Ha kızılcık sopasını vuran eline tutuşturmuş. Ne fark eder? Uzun hikaye.
Tamam canım, anlatırsın. Hadi gel şimdi. Nerede çantan bavulun?
Bir ben geldim gelin ağam. Kendimi zor attım yollara.
Hadi bakalım.
Eve mi gidiyoruz Sinan?
Hayır, en yakın hastaneye.
Yok gelin ağam, ben iyiyim şimdi. Hem ne gereği var doktorun hastanenin?
Olur mu öyle şey? Şu yüzünün haline bak Ayşe. Seni bir kontrol ettirmeliyiz, sonra eve gideriz. Hem annemle Narin seni çok özlemiştir. Hadi geç bakalım.
Boran, bu duyulmasın. Duyulursa işin içerisinden çıkamayız. Hele Midyat'ta duyulursa var ya, değil bir kişi, bin kişi yola düşer kan dökmeye.
Merak etme albay. Bir tek Gizem biliyor. O da tembihli. Bizden de çıkmayacağına göre öğrenmeleri zor.
Yerin kulağı vardır Boran. Hele Cihan'ın zaten fırsat kolluyor. Kendini önüne tepsiyle sunma bence.
Zaten ortada öğrenilecek bir şey kalmayacak. Hele bir şirkette görüşsün Gizem, ondan sonra alım işi kolay.
Aşk insana neler yaptırıyor. Senden bu kadar nefret etmesinin sebebi aşk. Biliyorsun değil?
Ne zamandır bir araya gelemiyoruz. Daha sık yapalım bunu, özledik vallahi.
Haklısın Yasemin'cim. Ama biliyorsun Burhan bu ara davayla uğraştığı için neredeyse nefes bile almıyoruz.
Gerçekten Merim, ne oldu dava işi hala görülmedi mi?
Ertelendi maalesef.
Yılan hikayesine döndü bu iş. Peki ne zaman mahkeme?
Önümüzdeki ay inşallah ama işe yaradı biliyor musun? Biz bu arada Batur Bey'le benzer davaları inceleme fırsatı bulduk.
Avukatın ne diyor sonuç için?
Kazanacağız diyor. Hayırlısı.
İnşallah. Pardon.
İzninizle. Hay aksi.
Tamam canım, önemli değil. Sen telefonuna bak. Önemli biri arıyor herhalde.
Pardon. Efendim?
O kadar uzun çaldı ki açmayacaksın sandım.
Şu an hiç müsait değilim. Sonra konuşsak.
Ne demek sonra? Ben şimdi konuşmak istiyorum.
Canım, Burhan yanımda. Çok zor durumda bırakıyorsun ama. Şimdi kapatmam gerek, tamam mı?
Sakın kapatma. Her neredeyseniz gelir basarım orayı.
Saçmalama. Sakın böyle bir şey yapayım deme.
O zaman bana gel. Birkaç gün demiştin. Özledim seni. Daha fazla dayanamayacağım. Hem sen beni özlemedin mi yoksa?
Özledim ama.
Aması falan yok özlediysen. Bu akşam seni bekliyorum.
Olmaz. Yani bu akşam olmaz. Çok ani oldu. Şimdi ne diyeceğim ki ben?
Zaten bu işlerin tadı aniden olmasında değil mi? Hesapsız, zamansız olmasında. Öyle değil mi Esma Sultan? Bekliyorum seni.
Tekrar affedersiniz.
Kimmiş canım?
Kim olacak canım? Aile tabii ki. Bu akşam için sözleşmiştik de onu hatırlatmak için aradı.
Olur mu hayatım? Bu akşam seçkinlerin sergisinin açılışı var. Oraya davetliyiz.
Hay Allah. Canım sen bensiz gitsen. Çünkü aileye çok önceden söz verdim. Geleceğim dedim bir kere. Gitmezsem çok ayıp olacak.
Peki.
İnat ettin almadık şu raporu. Haline bak. Adam neredeyse öldürüyormuş seni. Sen hala onu koruyorsun.
Kime kime şikayet edeyim gelin ağam? Hem ettik diyelim, ne değişecek ki? Böyle gelmiş böyle gider bu işler.
Böyle susar kalırsan tabii ki değişen bir şey olmaz. Hiç anlamıyorum bu kabullenişi.